Ailede ne tip şeylere maruz kaldınız? Neler gördünüz? Evlerinizde neler oluyor? Neler oldu? Söyleyin bana. Niye bu travmalar? Üstüme saldırmalar. Aa, aileniz, aileniz ne yapıyor evde? Neler yapıyor? Neler duydunuz? Neler yaptılar? Gördünüz mü? Yaptıklarını gördünüz mü? Duydunuz mu? Odaya kapandıklarını filan mı duydunuz? Seslerini filan duydunuz mu? Aa! Düşünmüyorsunuz değil mi? Dilimin aklı kalmadı. Siz bu yüzden bu hale gelmişsiniz. Neler yapmışlar size? Aileler böyle şeyleri dikkat etmeliler. Evde yani. Niye bu hale getirmişler size? E sizler de çocuklarınıza aynı şey. Çocuklarınız da onlar da öyle öyle. Öyle. Yani aynı evde yaşayan bunlar çok travmatik şeyler. İnsanları bu hale getirir. Seks de bu yüzden böyle şeysiniz değil mi? Yani seks sizin için bu yüzden bu anlamı ifade ediyor. Yani önemsiz bir şey değil bu yüzden. Küçüklükten beri buna şeysiniz siz. Yani bu şey gibi değil yani. Bu çok ciddi bir şey. Aa, ya porno izlemek gibi değil ya da seksi film izlemek değil. Aa, aynı evde onu yapıyorlar. Seslerini kaç defa duydunuz? Kaç defa gördünüz? Neler gördünüz? Neler yapıyorlardı? Ay, söylemeyin, söylemeyin, ay. Canım, canım söylemeyin. Ay.
Sizi de anlamak lazım. Böyle ortamda büyüyen insanlar yazık etmişler sizlere. Aynı odada bile kalmak kalırsınız sizler. <laughs> Vallahi aynı odada bile kalırsınız. Gerçi aynı odada kalsanız ne olacak? Yan odadan duysanız ne olacak? Veya diğer odalardan duysanız ne olacak yani? Aynı şey. Bir çocuk öyle bir ortamda büyüyor. Anne babasını, anne babanızı yaparken düşünüyor muydunuz? Ay lütfen doğruyu söyleyin. Düşündünüz mü? Siz bu yüzden mi böyle bakıyorsunuz kadınlara, erkeklere? Bir de mi böyle bakıyorsunuz?